Ay çok mutluyum. Bugün karne günü. Çok mutluyum ya. Çok mutluyum. Hemen aşağıya gideyim de. Niye bu kadar çok heyecanlıyım? Gerçekten bilmiyorum. Kapıyı unuttum ya. Burada. Ama yağmur yağıyor. O zaman hemen şemsiyemi alıp geleyim. Oh be, aldım şemsiyemi de o zamana kadar bitti mi yağmur? Hemen bırakayım. Tamam. Ay çok heyecanlıyım. Ay. Videoya geçmeden önce size bir açıklamam var. Like atıp abone olur musunuz? Hadi bakayım. Ha, sonunda. Ha, gidiyorum. Ah. Neredeyim? Nerede kaldık ya? Onlar gelmeyecekti arkadaşlarım. Bütün karneleri ben alacağım. İnşallah takdir almışımdır. Hemen gideyim, gideyim, gideyim. Aa, öğretmen varmış gibi. Aa, öğretmenim. Evet, evet. Tamam. Tek tek ben. Tamam. Ay. Ne? Ben takdir mi aldım gerçekten? Yes. Be. Takdir almışım. Evet arkadaşlar, ben de böyle videolar çekmek istiyorum. Ama yani bu ironiydi. Yani Ece'nin videosuydu. Benzerdi. Ben de böyle videolar çekmek istiyorum. Ama saçı kullanabilir miyim Ece? Lütfen Ece. Kullanabilir miyim bu saçı? Ama diğerleri hepsi aynı değil. Bir de şu yüzü. O da çok güzel oluyor. Ben yani bunun şeyini ama sarısını kullanacağım. Olur mu? Lütfen arkadaşlar siz de yorumlara yazarsınız. Ben de böyle yapmak istiyorum çünkü.